Evet, şu anda saat on iki sıfır sıfır. Bunlara yarım ay somun diyorlar. Şu anda şu <laughs> saatte somunu bulamayacağımız için şöyle e, sülyet, soket, terminal, farklı farklı isimlerle olan şu ürünümüzü keserek şu hale getirdik. Şimdi bunu buraya monte ederek bunu çalıştıracağız. Evet, şuraya monte ettik. Altın yakalı usta olduğu için altın renkte bir ürün kullandım. Şimdi buraya taktığımız zaman evet, ürün gayet güzel çalışıyor. Bence güzel oldu.